Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizleri Yopigo'nun şu elimde görmüş olduğunuz son teknoloji tıraş makinesiyle tanıştıracağım. Taçsız Kral Pele, Fenerbahçeli Cemil hepsi bu makineyi kullandığı söyleniyor. Ama eski versiyonlarını ben size bugün 2024 sürümünü anlatacağım.
Aman tanrım dedim.
Evet, şimdi görüyorsunuz kargomuzu. Paketimizi yeni açıyoruz. Paketimiz Şanlıurfa'dan gelmiş. Bakıyoruz ne çıkıyor. İşte Yopigo. O teknolojik ürün. Streçlemişler.
Dünyanın bütün meşhurları bununla tıraş oluyor.
Hem streci çekmişler. Hadi paketliyorsunuz, niye streci sarıyorsunuz? Onu da anlamış değiliz. Bak buraya, bak buraya. Evet. Dikkat diyor. Paketi açılmış veya kullanılmış kişisel bakım ürünlerini, hijyen falan filan fistan. Yopigo. Görüyorsunuz bakın. Böyle bir kağıt yapmışlar. Ürünümüzü açtık. Kutumuzu açıyoruz. Kutu açılamadı. Evet. Neredesin kutu? Heh. Makinemiz şu şekilde metal, çok şık bir şekilde önümüze geliyor. İnşallah mutlu oluruz. Aa, çalışır bir vaziyette. İçinde neler var? Bir adet, bu ne ya? 20 2024 yılında bari Type-C koysaydınız bunu ya. Sağlam olsaydı bari. Bir adet ayçiçek yağımız var. 2-3 tane de strece sarılmış, paketlenmiş. Açamadım ya. Her neyse, ağızları var. Bakıyoruz. Ürünü aldığım zaman, ürünü Trendyol'dan aldık arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Bir de fırçası çıktı. Ürünümüzü kontrol edeceğiz birazdan. Sesini hep beraber duyalım. Çok güzel sesi var. Arkadaşlar, Yopigo zannediyorduk ama Germanteş diye bir marka göndermişler. Yani buna da şükür. Şimdi siz salatalık gönderebilirlerdi. Buna da şükret diye biliyorsunuzdur. Ama çok şükür. Salatalık gelmediği için şükrediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an ürünümüzü test etme aşamasına geldik. Bu kobayımızın üzerinde.
Evet arkadaşlar, benim üstümde test ediyor.
Evet, arkadaşın üstünde test ediyoruz.
Hadi bismillah.
Sakalı alıyor mu bakıyoruz. Oo, çok güzel. Az dur şöyle. Eğil la.
Abi çok alma alkolü. Tam kulak memesi kıvamında kalsın.
Makinemiz güzel alıyor arkadaşlar.
Abi, abi yağ gibi alıyor ha.
Yağ gibi değil mi? Güzel.
Hiç hissetmiyorum ha.
Evet.
Zaten Çok yüklenme orada bir ters bir biraz.
Gel gel. Akümüz bitecek bu arada. Makinamız gördüğünüz gibi.
Abi boyun olur ki gözünü sevdim ya.
Dur ya.
Yavaş yavaş çekiyor.
Ürünümüzün çektiğini de söylüyor arkadaşımız. Bakın. Evet. Yağ gibi alıyor. Görüyorsunuz. Koyun da <laughs> kırpabilirsiniz. Ürünümüzde. Evet. Gördüğünüz gibi deniyoruz ürünümüzü. Arkadaşlar bu tarafa doğru bakar mısın?
Ay! Lütfen sakin olunuz. Yeter be yeter!
Ürünü beğendim ürünü.
Suratımı kan içinde bıraktın be!
Ürün güzel abi.
Telaş yok. Kesikler için harika kan ilacı satıyoruz.
Biraz çekmesi var tabii.
Puh!
Ama elin
Getir bakayım nerede kardeşim?
Elimizin hızlılığından, o da ürünü yeni aldığımız için. Maşallah içini doldurmuşlar. Daha bitmedi pili. Ben biter zannediyorum.
Allah göstermesin.
<laughs> Bittiğini düşünemiyorum bile. O zaman 2 saat daha bekleriz. Gülmeyelim. Bak buraya, bak buraya. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Laubali olmayalım. Makineyle güzelce aldık arkadaşımızı. Şurayı biraz daha alayım.
Abi vallahi var ya tavana zıplayacaktım ha.
Boyu da uzun arkadaşımızın. O yüzden dediği gibi tavana zıplayabilir. Evet. Bir saniye. Güzelce tıraş ediyor harbiden.
Vallahi abi.
Motor da güçlüymüş ki şarjı bitmedi.
Vallahi.
Kameramıza bakar mısın?
Vallahi
Arkadaşın imajı değişti görüyorsunuz arkadaşlar.
bıyığı almayacağım abi.
Bıyığı da alacağız ama çok güzel imaj yaptı.
Aynen abi.
Sinek kaydı gibi tıraş etti. O Çinlilerin ürünleri gibi gerçekten de güçlü bir makineymiş.
Maşallah.
İşe yarıyormuş. Uzun vadede işe yarar mı bilemiyorum da kısa vadede iş görür. Evet, bir dakika. Çekme yapıyor mu?
Hmm.
Çekme yapıyormuş arkadaşlar bu arada. O da bizim acemiliğimizden. Daha önce bu kadar kaliteli bir malzeme <laughs> kullanmadığımız için. <laughs> Bu kadar kaliteli bir malzeme kullanmadığımız için <laughs> acemilik çekiyoruz.
Aynen arkadaşlar. Aynen. Ama harbiden de çok güzel yapıyor abi.
Evet, devam ediyoruz. Sululaşmayalım.
Abi bak, yavaş yaptığım müddetçe sıkıntı yok. Elin hızlı gittiği zaman hoparlıyor.
Kendin ayna karşısında yaptığın zaman o zaman sıkıntı olmaz.
Olmaz. Lüforlar aynı mı abi?
Onlar aynı. Yerde tıraş oldum be. Yopigo sayesinde. Pardon, Yopigo değildi. Neydi la bu? Germantex sayesinde bize Yopigo deyip Germantex gönderen arkadaşlara teşekkür de etmiyorum.
Abi eline sağlık.
Allah belasını da versin demiyorum.
En ufak hiçbir sıkıntı yok.
Fiyat performans ürünü, yani verdiğiniz bu paraya değecek bir ürün.
Değer. Ama yavaş yavaş olun. Hızlı yaparsanız çekme yapıyor. Yavaş yavaş yaparsa hiçbir sıkıntı yok.
Evet, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. <laughs> Allah'a emanet olun.